Şöyle bir çerçeve çizelim. Uzun süredir zaten özellikle Kılıçdaroğlu yönetiminde 2010'dan itibaren CHP içerisinde farklı gruplaşmalar, farklı hizipler, farklı fraksiyonlar var. 2010 sonrası ve 2010 öncesi karşılaştırma yaptığımızda hani biz şunu biliriz. CHP geleneğinin içerisinde her zaman farklı hizipler olmuştur. Parti içerisinde tartışmalar olmuştur ama 2010'dan itibaren özellikle Sayın Kılıçdaroğlu dönemindeki farklı grupların eleştirilerinin odağında en önemli konu Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Cumhuriyeti kuran partinin ve Mustafa Kemal'in kurucusu olduğu partinin özellikle milli meselelerde ve Cumhuriyet değerleriyle ilgili hususta yöneliminin kaydığıyla ilgili, yani bir anlamda eksen değiştirdiğiyle ilgili çok önemli eleştiriler var. Sadece bugün Sayın 3 milletvekilinin eleştirilerinde biz bunu görmüyoruz. CHP içerisinde hem Sayın Muharrem İnce'nin işte uzun süredir takip ediyoruz bir memleket hareketiyle birlikte eleştirilerini partiye yönelik sıralıyor. Orada da sıraladığı hususlar bugünkü CHP'den istifa eden vekillerin gerekçeleriyle aynı. Bu sayın vekiller zaten daha önce çok geniş bir mektupla CHP'nin adeta içindeki tartışmaların röntgenini çekmişti ve en önemli mesele CHP'nin Mustafa Kemal'in ilkelerinden, kurucu ilkelerinden ayrıldığı yönündeydi. Bunu sadece soyut bir siyasal söylem olarak kullanmıyorlar, sadece bir eleştiri getirmiyorlar, aynı zamanda somutlaştırıyorlar. Örneğin CHP'nin İstanbul İl Başkanı'nın Mustafa Kemal Atatürk demekten imtina etmesini, daha önceden devlete, millete, orduya yönelik hakaretlerini gündeme getiriyorlar ve birçok kez bunu partinin çeşitli organlarında, yetkili organlarında, yönetim kurullarında görüştüklerini ama parti yönetiminin bu meseleleri genellikle sümen altı ettiğine yönelik bir eleştiri var. Yani birinci eleştiri başlığı bu CHP'nin o geleneksel kodlarından ayrıldığı yönünde. İkinci tam da buna eklemlenen parti yönetimine dair suçlama HDP ile uzun süredir devam eden güç birliği, işbirliği ya da ittifak sistemi. Deniyor ki işte HDP terör örgütüyle arasına mesafe koyamayan bir parti. Bu doğrudur. Zaten Türkiye'de siyaseti yakından izleyen herkes bunun farkında. HDP'liler de bunu çok saklama ihtiyacı bile duymuyorlar. Terör örgütünün bir anlamda siyasi sözcülüğünü yapıyorlar. Dolayısıyla da CHP yönetiminin HDP'yi Türkiye'de biraz daha muğlak bir siyasal alanda meşrulaştırmaya çalıştığına dair parti içinde de uzun süredir bir eleştirinin sürdüğünü biliyorduk. Bunun ayrıntıları var ama hızla üçüncü başlığa geçmemiz lazım. O da şu, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2013'ten itibaren ve özellikle 15 Temmuz'dan itibaren bazı FETÖ'cülerin CHP'de danışmanlık yaptığını ve FETÖ'ye gereken mesafeyi koyamadığını, FETÖ'yle mücadeleye parti yönetiminin destek vermediğine dair eleştiriler de vardı. Dolayısıyla tüm bu üç başlıktaki eleştiriler CHP'de iki ana ekseni oluşturuyor. Birisi ulusalcılar, ulusalcı milliyetçiler ve CHP'nin o geleneksel devletçi, milliyetçi durduğu yerde konumlanması gerektiğini söyleyenler. Diğeri de işte yeni CHP olarak adlandırılan, bu adlandırma da aslında benim adlandırmam değil, CHP'nin içerisindeki milletvekillerinin istifa eden ya da eleştiri getiren milletvekillerinin kendi adlandırmaları. Yeni CHP'nin de özellikle ittifak uğruna CHP'yi diğer partilere tabiri caizse feda ettiğine yönelik olarak bir eleştiri var. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ittifakı düşünmekten, ittifakın geleceğini düşünmekten, HDP ile İYİ Parti'yi bir arada tutabilmek için yol ve yöntem ararken CHP'yi ihmal ettiğine dair, CHP'yi küçülttüğüne dair yoğun bir eleştiri var. Dolayısıyla da bu eleştiri alanında CHP içerisinde sadece bugün işte kendilerine 29 Ekim gücü adını veren 3 milletvekilinin istifası değil, farklı tartışmalar da var. Şöyle bir başlık başlık saydığımızda hızlı bir şekilde, birincisi zaten Muharrem İnce Memleket Hareketi'ni başlattı. Bunun işte Mart ya da Mayıs ayında partiye dönüşeceği söyleniyor, tartışılıyor.
Evet.
Muharrem İnce'nin başını çektiği bir hareket var.